İyi günler arkadaşlar. Bugün beraber şimdi kimyasal tepkimeler ve asit baz dersimizin birinci saatini işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bu derste şunu vermeye çalışacağım. Ee, kimyasal reaksiyonlar biliyorsunuz, işte bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Enerji elde ediyoruz biz. A T P kazanıyoruz. İşte vücudumuz yaşamak için, hareket için enerji elde ediyor. Bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte doku tamiri yapılıyor. İşte proteinlerimiz sentezliyor. Saçımız sentezleniyor. Yani e, kimyasal reaksiyonlar hayatı, hayat için temel. Şimdi bu e, kimyasal reaksiyonlar nasıl gerçekleşiyor? Niçin gerçekleşiyor? Buna bu derste biraz cevap bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani neden kimyasal reaksiyonlar durduğu yerde kimyasal reaksiyon oluyor arkadaşlar? Bunu burada cevap vermeye çalışacağım size bu derste biraz başta. Ee, daha sonra da asit baz tanımlarını anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, size şeyden bahsetmiştim hatırlıyorsanız. E, e, kimyasal bağ dersinde iki çeşit bağımız vardı bizim vücudumuzda gördüğümüz, işte iyonik bağlar, kovalent bağlar. E, kovalent bağları biliyorsunuz anlatmıştım orada size. İşte vücudumuzdaki e, aminoasitler arasındaki peptit bağı bir kovalent bağ, karbonhidratlar arasındaki glikozit bağı bir e, kovalent bağ, e, nükleotitler arasındaki e, fosfodiester bağı bir kovalent bağ. İşte e, e, fosfolipitlerin yapısındaki e, fosfodiester diester bağı bir e, kovalent bağ. Ester bağı yine bir kovalent bağı. Dolayısıyla vücudumuzda bolca kovalent bağ var arkadaşlar. Demek ki canlıların yapısında, vücudunda, e, bünyesinde bolca kovalent bağ var. Şimdi arkadaşlar bu kovalent bağlar e, parçalanırsa, şimdi bu dersimizin konusu bu. Yani kovalent bağların parçalandığı zamanki duruma e, odaklanacağız bu derste. Bunları şöyle de e, konuşabiliriz arkadaşlar. İşte hani dünyanın ilk e, oluşumu sırasında ya da işte yaratılması sırasında e, biliyorsunuz işte makromoleküller var. Bu moleküllere işte dışarıdan bir enerji çarpıyor. E, yani işte yıldırımdır, e, radyoaktif enerjidir. Çarpıyor ve kovalent bağları koparıyor. Bu kovalent bağlar koptuğu zaman arkadaşlar karşımıza ne çıkıyor, bunlara bakacağız şimdi bu dersimizde öncelikle. Şöyle ki arkadaşlar kovalent bağın yapısını hatırlayalım. Kovalent bağda nasıldı arkadaşlar? Ee, kovalent bağ işte elektronegatiflikleri birbirine yakın moleküller, şey atomlar yapıyordu kovalent bağı. E, dolayısıyla bu atomlar e, oktetlerini sekize tamamlamak için arkadaşlar e, E, elektronları ortak kullanmayı seçiyorlardı. Yani elektron alıp vermek yerine elektronlarını ortak kullanıyorlardı. Şimdi bir orbitallerinde iki elektronu ortak kullanan iki atomumuz var arkadaşlar. Buraya bir enerji çarptı ve e, bu e, ortak kullanılan e, orbital parçalandı arkadaşlar. Parçalandığı zaman arkadaşlar şöyle bir e, durum karşımıza çıkıyor. Bu kırılma ya heterolitik olacak ya homolitik olacak arkadaşlar. Heterolitik kırılmada arkadaşlar atomun birisi her iki elektronun ikisini de alıyor. Diğer atoma hiç elektron kalmıyor arkadaşlar. Bu bir şekilde kırılır. Bu şekilde kırıldığı zaman da arkadaşlar e, e, elektronların ikisini de alan e, atom anyon oluşturuyor arkadaşlar. Elektronu kalmayan atom katyon oluşturuyor. Heterolitik kırılmada arkadaşlar. E, şeyse arkadaşlar e, e, homolitik kırılmada ise arkadaşlar homolitik kırılmada her bir atom birer elektron alacak şekilde kırılıyor. Yani kovalent bağda ortaklaşa kullandıkları iki elektron var ya, bunları her bir atom birer tane elektron alacak şekilde e, parçalanıyor, ayrılıyorlar arkadaşlar. Ve her iki atomda bu sefer e, birer elektronu var. Ya bu elektrondan kurtulmak istiyor ya da bu elektronu ikiye tamamlamak istiyor. Böyle hiperaktif bir atom oluyor. Yani böyle radikal diyoruz biz bunlara da arkadaşlar. Radikal, etrafına saldıran e, moleküller haline geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dedim ki e, heterolitik kırılmayı önce göz önüne alalım arkadaşlar. Ona burada örneğimiz var, bakınız. Bir molekülümüz var. iki bromo iki izobütan arkadaşlar. Bir tane alkanımız bu. İzobütan alkanımız. iki bromo, yani ikinci karbonunda brom içeren izobütan. dört karbonlu bir alkanımız var. Bu heterolitik olarak kırılıyor arkadaşlar. Bir tarafa brom gidiyor arkadaşlar. Brom atomu. Brom atomu bu e, kovalent bağın kırılmasında arkadaşlar iki elektronun ikisini de alıyor. E, bu bromla bağ yapan karbon atomu ise arkadaşlar elektronların ikisini de kaptırdığı için broma e, elektronsuz kalıyor o orbital arkadaşlar. Karbon e, katyona dönüşüyor dolayısıyla brom da anyona dönüşüyor arkadaşlar. Brom iki, iki elektronun ikisini de aldığı için. Şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor arkadaşlar burada. Brom e, atomumuz iki elektron birden aldığı için arkadaşlar elektronca zengin. Ve bir an önce bu elektronlarını bir tane bir çekirdek bulup, proton bulup oraya vermek istiyor arkadaşlar. Onunla bir işbirliği yapmak istiyor. Yani bu yüksek elektrondan kurtulup bir protonla ortaklaşmak istiyor. Bu sayede de arkadaşlar nükleofilik reaksiyonlar gerçekleşiyor. Yani bromumuz heterolitik kırılma sonucunda bir nükleofile dönüştü ya arkadaşlar. Yani elektronca zengin yapıya dönüştü. Artık bu e, gözüne protonlar e, kestirmeye, e, çekirdekler kestirmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani çekirdekler bulmaya çalışıyor. Mesela propen.
Propen arkadaşlar, e, bir eten, üç karbonlu bir etenimiz arkadaşlar. Bununla ortaklaşmak istiyor. E, ona e, fazla elektronlarını ona vermek istiyor arkadaşlar. Bromumuz bir nükleofil ve e, ne yapıyor arkadaşlar? iki brom propan, yani onun çift bağına saldıraraktan arkadaşlar, propenin çift bağına saldıraraktan iki brom propen, yani oradaki karbonla hmm, e, bir e, bağ oluşturuyor arkadaşlar. Çünkü şeyinden hemen kurtulmak istiyor fazla elektronlarından. Çift bağ içeren karbonla e, bir bağ yaparak iki bromo propan oluşturuyor. Yani burada şunu gördük arkadaşlar. Heterolitik kırılmayla oluşan nükleofilimiz, ki burada bromdu arkadaşlar. Ne yaptı bu brom? E, propen nükleo, e, proteinin propenin çekirdekleriyle, karbonda bulunan, çift bağda bulunan karbonun çekirdeğiyle bağ yaparak yeni bir molekül oluşturdu. Yani heterolitik kırılma e, brom atomunu arkadaşlar, onu nükleofil yaptı. O nükleofil de e, bunu kimyasal reaksiyonlara teşvik etti. Kimyasal reaksiyonlara e, girmesi için onda bir istek oluşturdu arkadaşlar. Bu heterolitik kırılmayla arkadaşlar diğer e, bileşiğimiz neydi? İzobutil katyon. Yani o da elektrofil. Yani o da iki elektronlu e, broma kaptırmış. Elektronca fakir arkadaşlar. Onun için bir an önce bir taraftan elektron bulmak istiyor. O da elektronlara saldırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu katyonumuz ya da bu elektrofilimiz arkadaşlar, izobütil katyonumuz su molekülünün elektronlarına saldırıyor arkadaşlar ve onunla e, onun elektronlarıyla birleşerekten arkadaşlar izobütil alkol oluşturuyor arkadaşlar. İzobütil alkol. Burada da şunu görmüş olduk, olduk arkadaşlar. Demek ki heterolitik kırılma arkadaşlar moleküllere, ki heterolitik kırılan ne? Kovalent bağ. Kovalent bağ heterolitik kırıldığı zaman arkadaşlar oluşan nükleofil de elektrofil de kimyasal reaksiyon vermeye çok hevesli. Dolayısıyla arkadaşlar işte niçin enerji reaksiyonu gerçekleşiyor, niçin sentez reaksiyonu gerçekleşiyor dersek, işte bu nükleofil ve elektrofil özelliklerinden dolayı molekül bir nükleofilse, molekül bir elektrofilse elbette ki etrafındaki e, diğer moleküllerle e, kimyasal reaksiyon verecek. Ya fazla elektrondan kurtulmak isteyecek ya elektronca fakirse başka yerden elektron bulmak isteyecek arkadaşlar. Yani bunları bu kimyasal reaksiyonlara zorlayan bu elektron fakirliği ya da zenginliği durumu arkadaşlar. Burada bunu vurgulamak istedim.
Şimdi arkadaşlar bu kovalent bağımız bu sefer de homolitik e, kırıldı. Homolitik kırıldı. Yani her bir atom e, birer tane e, elektron alacak şekilde kırılırsa. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Nedir burada? Hidrojen peroksitimiz var. Hidrojen peroksitimiz. Hidrojen peroksit arkadaşlar, peroksitteki iki tane oksijen atomu arkadaşlar aralarında bir bağ oluşturuyor. Kovalent bağ. Bu kovalent bağ kırılıyor ve bunlar birer tane elektron alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla her ikisi de birer tane hidroksil radikaline dönüşüyor. Bu hidroksil radikalleri arkadaşlar ben size ileriki derslerimizde serbest e, oksijen radikalleri diye anlatacağım bu dersi. Başa bela e, şeyler, moleküller. Bizim D N A'mıza saldırır, R N A'mıza saldırır, proteinimize saldırır. Onların yapısını bozarlar arkadaşlar. İşte burada da hidroksilin verdiği bir reaksiyonu görüyoruz. Etil alkole saldırmış mesela. Etil alkolden bir tane hidrojen koparmış. Suya dönüşmüş kendisi. Ama etil alkolü de kararsız hale getirmiş arkadaşlar. İşte arkadaşlar buradan da şunu söylüyoruz. Ee, demek ki homolitik kırıldığı zaman da yine e, şeylerimiz, söyleyin onu, e, moleküllerimiz etrafa saldırabilip reaksiyona girebilir hale geliyor arkadaşlar. Yani bir kovalent bağın kırılması moleküllere e, şey veriyor arkadaşlar. E, daha başka moleküller yapmak için e, bir enerji, bir motivasyon veriyor arkadaşlar. Bu burada bunu anlatmak istedim size. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kimyada binlerce, kimyada ve biyokimyada <clears throat> binlerce reaksiyonlar var arkadaşlar. Ve bin, <clears throat> yüzlerce binlerce enzimimiz var. <clears throat> Ama arkadaşlar <clears throat> pardon biraz sesim <clears throat> şu oldu. Ama bu kimyasal reaksiyonları biz bir sınıflandırmak istersek arkadaşlar kabaca dört gruba ayırabiliyoruz. Yani bütün kimyasal reaksiyonları dört başlık altında toplayabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sesimde biraz sorun oldu. Su genzime kaçtı. İnsanlık hali. Şimdi arkadaşlar bu dört başlık şöyle. Yani bütün kimyasal reaksiyonlara baktığımız zaman arkadaşlar o reaksiyon bir ya bir yer değiştirme reaksiyonu arkadaşlar. Yer değiştirme reaksiyonu ya bir katılma reaksiyonu. Bunların detayını az sonra ilerleyen slaytlarda göstereceğim. Ya bir çıkarma reaksiyonu ya bir çevirme reaksiyonu arkadaşlar. Bütün reaksiyonları, kimyasal reaksiyonlar. Yani birçok reaksiyon var işte hani karma karışık falan işte anlayamayız falan gibi bir durum yok arkadaşlar. Yani bütün bu kimyasal reaksiyonları hakikaten yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca kimyasal reaksiyon var. Trilyonlarca reaksiyon var. Ama reaksiyonların hepsinde baktığımız zaman hep aynı şey oluyor arkadaşlar. Nedir? Ya bir yer değiştirme, ya bir katılma, ya bir çıkarma ya da bir çevirme reaksiyonu. Bunları şimdi size kısaca anlatayım arkadaşlar. Ben size bu dersimizde kimyanın çok temelini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hani vermek istiyorum.
Özellikle arkadaşlar işte yer değiştirme reaksiyonları. Bakalım arkadaşlar aşağıdaki örneğimize. Bir tane neyimiz var? Bir alkanımız var arkadaşlar. Klorla substitüe olmuş. Klorometan. Klorometan arkadaşlar sodyum hidroksinle, hidroksitle reaksiyona girdiği zaman arkadaşlar sodyum hidroksitin alkolü e, klorometanın kloruyla değiştiriyor arkadaşlar. Bir sodyum klor oluşuyor, tuz oluşuyor. Bir de etil alkol oluşuyor arkadaşlar. Bu bir işte yer değiştirme reaksiyonu arkadaşlar. Bu bir yer değiştirme reaksiyonu. Yani bu bir yer değiştirme reaksiyonu sayesinde arkadaşlar ne yaptık? Hem etil alkol sentezlendi hem de tuz sentezlenebildi. Aşağıdaki reaksiyona bakalım arkadaşlar. Bir e, etanımız var arkadaşlar. Etanımız bromla e, reaksiyona giriyor ve bromoetan oluşuyor arkadaşlar. Yani etandaki bir hidrojenin yerine brom bağlanarak bromo etan molekülü sentezleniyor. Bu da bir yer değiştirme reaksiyonu arkadaşlar. Yani birçok reaksiyon zaten e, gördüğümüz böyle yer değiştirme reaksiyonu şeklinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani siz de ileride mesela bir kimyasal reaksiyonu gördüğünüz zaman ha bu bir yer değiştirme reaksiyonu diyebilirsiniz. Şimdi katılma reaksiyonuna bakalım arkadaşlar. Katılma reaksiyonunda ise arkadaşlar bir çift bağ var molekülümüzde. Bu çift bağ kırılıyor ve buralara atomlar katılıyor arkadaşlar. Biz bunlara katılma reaksiyonu diyoruz. Mesela örneğimize bakalım. Eten var arkadaşlar. Eten iki karbonlu bir e, alkenimiz var. Eten. Etene brom katılıyor arkadaşlar. bir iki bromoetan oluşuyor arkadaşlar. bir iki bromoetan, çift bağ kırıldı. O çift bağların e, serbestleşen uçlarına arkadaşlar birer tane brom bağlandı. bir iki bromoetan molekülü oluştu. İşte bu da bir katılma reaksiyonu. Yani çift bağa katılma. Bir diğer bir katılma reaksiyonu örneğine bakalım arkadaşlar. Aşağıda propen var. Propen. üç karbonlu bir alken arkadaşlar. Propen. Buna biz hidrojen katıyoruz arkadaşlar. Hidrojen kattığımız zaman propana dönüşüyor arkadaşlar. Propan. Bu da bir katılma reaksiyonu arkadaşlar. Birçok reaksiyonlar yine kimyada karşılaştığımız, biyokimyada karşılaştığımız katılma reaksiyonu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Canlılarda da böyle. Bir başka reaksiyon arkadaşlar eliminasyon reaksiyonu, çıkarma reaksiyonu, yani katılmanın tersi. Burada ise arkadaşlar az önce söylediğim katılmanın tam tersini yapıyoruz. Bakın örneğimize bakalım. Etil bromür arkadaşlar, etil bromür. Yani bir etanımız var arkadaşlar. Buna brom katılmış. Ee, etil bromür. Buradan biz arkadaşlar bromu çıkartıyoruz. Ee, bir de hidrojen çıkartıyoruz arkadaşlar. Hidrojen bromür şekilde etene dönüşüyor arkadaşlar. Eten. Çift bağ oluşuyor. Eten. Etil bromür etene dönüşüyor. İşte bu reaksiyonu biz çıkarma reaksiyonu diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki örneğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıda iki üç diklor pentan molekülümüz var. Buradan çıkarma reaksiyonu yapıyoruz arkadaşlar. Çıkarma reaksiyonu ile arkadaşlar üç bağ oluşuyor bu sefer. üç bağ iki pentin oluşuyor arkadaşlar. Pentin beş karbonlu, ikinci karbonda üç bağ içeren iki pentin molekülü oluşuyor arkadaşlar. Bir su molekülü çıkartıyoruz ve iki de e, klor molekülü çıkartıyoruz. Şeyden e, iki kloropentandan arkadaşlar ve iki, iki pentin molekülünü oluşturuyoruz. Bu da bir çıkarma reaksiyonu arkadaşlar. Diğer bir reaksiyonumuz ise arkadaşlar çevirme reaksiyonu, izomer, izomer reaksiyonu. Bu tıpta, e, canlılarda çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela işte bir enantiomer çevirmesi arkadaşlar. Enantiomer D-glukoz L-glukoza çevriliyor. D-glukoz L-glukoza çevriliyor. Dikkat edin. E, mavi ve kırmızıyla görüş, gö- gösterilmiş hidroksil grubu var. Sadece fark o arkadaşlar. Yani hidroksil grubu birinde sağda, diğerinde solda. İşte bu enantiomerler polarize ışığı sağa çeviriyorsa D-glikoz, sola çeviriyorsa L-glikoz. D dekstro'dan geliyor, L de levatro'dan geliyor arkadaşlar. Levatro sol demek, dextro da sağ demek. İşte arkadaşlar onun yanındakine bakalım. Aldoz, ketoz, glikoz bir aldoz, ketoz, fruktoz da bir ketoz arkadaşlar. Aldehit grubu keton grubuna dönüştürmüş. İşte bu da bir e, aldehit grubunun keton durumuna dönüştüğü e, bir çevirme reaksiyonu arkadaşlar. Bir çevrilme reaksiyonu, yani bir izomer arkadaşlar. Aşağıda bakalım arkadaşlar. Alfa D glikoz, beta D glikoz var arkadaşlar. Aşağıda bakın. İşte e, birinci karbondaki hidroksil grubu aşağıya doğruysa alfa e, glikoz arkadaşlar. E, birinci karbondaki e, hidroksil grubu yukarı doğruysa arkadaşlar beta D glikoz. İşte bu al, bu hidroksil grubunu aşağıya ya da yukarı doğru çeviren de arkadaşlar yine bir izomer reaksiyonu, çevrilme reaksiyonu arkadaşlar. Yine arkadaşlar glikozla mannoz birbirinin epimeri, yani sadece bir karbonundaki bir hidroksil grubu birinde sağda birinde solda arkadaşlar. Bu iki moleküle birbirinin epimeri diyoruz. İşte bu şekilde arkadaşlar e, oluşan e, reaksiyonlara da biz çevrilme reaksiyonları diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk dersimizin ilk başlığını bitirdik. İlk başlığı neydi? Kimyasal reaksiyonlar niçin oluşur, neden oluşur? Ee, hangi tür kimyasal reaksiyonlar vardır? Onu gördük. Şimdi ise dersimizin bundan sonraki kısımlarında asit baz tanımlarını size vermeye çalışacağım arkadaşlar. Asit baz tanımları. Şimdi asit baz tanımlarını yapanlardan arkadaşlar birinci üstadımız bu August Ar Ar Arrhenius. August Arrhenius arkadaşlar. August Arrhenius, bunun tanımını hemen hemen herkes bilir, hiç şeysiz. İşte hidrojen veren asit, hidroksil veren bazdır der Arrhenius. Yani hidrojen verebilen molekül, e, ortama hidrojen verebilen molekül asittir. Ortama hidroksil verebilen e, molekül bazdır diye tanımlamış Arrhenius. E, devam edelim arkadaşlar. Bu Arrhenius'un tanımı.
Daha sonra arkadaşlar Arrhenius'tan sonra Bronsted ve Lowry var. İki tane başka asit baz konusunda tanım yapan üstadlar burada. Bunlar Martin Lowry ve Nicholas Bronsted arkadaşlar. Bunlarsa diyor ki arkadaşlar e, proton üzerinde durmuşlar bunlar. Proton verebilen moleküller e, <clears throat> proton verebilen moleküller arkadaşlar asittir. Proton alabilen moleküllerse bazdır diyorlar arkadaşlar. Bunların tanımı da bu şekilde. Proton verenler asittir. Proton alanlarsa bazdır diyor. İşte aşağı, aşağıda bir tane örneğimize bakalım. Hidroklorik asit proton veriyor arkadaşlar. Bu bir e, asit. Hidroklorik asit zaten adı üstünde. E, şeyin tanımına göre de asittir biliyorsunuz hidroklorik asit. E, Arrhenius'un tanımına göre de çünkü hidroksil verdiği için. Şimdi arkadaşlar proton alan var burada bir tane. O da su. Su molekülümüzde proton aldığı için arkadaşlar e, hidronyum iyonuna dönüşüyor. Bir konjüge asit diyoruz biz buna. Tabi bu bakın su molekülü e, baz olmaz şeyde. E, çünkü hidroksil iyonu falan vermediği için. Ama şeylerin Lowry ve Bronsted'in tanımında işte su molekülünün baz olduğunu, yani proton aldığı için baz olduğu tanımı bu Bronsted ve Lowry'nin tanımıyla bu e, ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar, e, bunun biraz üzerinde duralım. Bu Bronsted ve Lowry'nin tanımlarının. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, <coughs> kusura bak, kusura bakmayın arkadaşlar. Su içerken genzime kaçıyor. Şimdi arkadaşlar bunların tanımlarında neydi? Proton verebilen asitti, proton alabilen e, bazdı arkadaşlar. Burada da işte <clears throat> e, hidroklorik asitle suyun reaksiyonunu örnek vermişlerdi arkadaşlar. Bunu az önce de anlattım aslında, tekrar altını çizmek olacak arkadaşlar. Burada işte e, şey e, hidroklorik asit proton verebildiği için asit arkadaşlar. Su da proton alabildiği için baz. Şimdi arkadaşlar su proton aldığı zaman arkadaşlar e, konjüge asit oluyor arkadaşlar. Hidronyum iyonu konjüge asit. Klor da arkadaşlar e, şey verdiği zaman e, söyleyin onun adını. Hidroklorik asit e, proton verdi. Kalan klorsa konjüge baz, yani şeyin e, asidin, hidroklorik asitin konjüge bazı şeklinde tanımlıyorlar arkadaşlar. Bu Bronsted ve Lowry. Yine arkadaşlar Bronsted ve Lowry'e göre e, yani Bronsted-Lowry teorisine göre arkadaşlar Hidrojen iyodür, hidrojen bromür, sülfürik asit arkadaşlar. Bunların hepsi birer asit arkadaşlar. Çünkü bunlar proton veriyor. Mesela su molekülüne ve sudan hidronyum oluşuyor. Dolayısıyla bunların her birisi birer asit arkadaşlar. Burada bir şeyin altını çizmemiz gerekiyor. Sülfürik asit diprotik asit. Yani iki defa şey verebiliyor, proton verebiliyor arkadaşlar. Burada da söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçüncü tanıma bakıyoruz. Bunu da Lewis yapıyor arkadaşlar. Gilbert Newton Lewis. Ee, Lewis'i şeyde de görmüştük hatırlıyorsanız, kimyasal bağ konusunda da bir üstattı bu şahıs arkadaşlar. Lewis arkadaşlar e, teorisine göre asit baz e, teorisi arkadaşlar. Asit baz tanımı şöyle. Lewis de diyor ki arkadaşlar, hani Bronsted demişti proton veren asit. Bu da diyor ki elektron alabilen asit. Proton veren demek zaten elektron alan demek arkadaşlar. Çünkü protonu verdiği yerde elektrona verecek. Bunlar Lewis de olayı tersten düşünüyor. Elektron alabilen diyor asit, elektron verebilen bazdır diyor. Ve örnekleri burada aşağıda veriyor. Bakalım arkadaşlar. E, bor triflorür var arkadaşlar. Bor triflorür. Bor triflorür arkadaşlar ne yapıyor? E, elektron alabiliyor. Elektron alabildiği için arkadaşlar amonyaktan asit oluyor. Yani biz bor triflorürün asitliğini Lewis tanımıyla ancak açıklayabiliriz arkadaşlar. Elektron alabildiği için asit bu bor triflorür. Amonyak da arkadaşlar elektron verebildiği için asit. Elektron verebildiği için asit arkadaşlar. E bu da yine Lewis tanımıyla ancak baz, baz özelliği kazanır arkadaşlar. Yani her bir yeni tanım bize yeni molekülleri de asit baz e, kümesinin içine sokuyor arkadaşlar. Yine burada bakalım arkadaşlar, alüminyum triklorür var. Alüminyum triklorür arkadaşlar elektron alabildiği için arkadaşlar, elektron alabildiği için asit. E, amonyum da arkadaşlar elektron verebildiği için arkadaşlar baz. Elektron verebildiği için baz oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üçünü birden verdim bu sayfada. Dikkat edelim arkadaşlar. Ee, Arrhenius ne demişti? Hidrojen veren e, asit, hidroksil grubu veren baz demişti arkadaşlar. Bronsted ile Lowry ne demişti arkadaşlar? Proton veren e, asit, proton alabilen baz demişti arkadaşlar. Lewis ne dedi arkadaşlar? Lewis de dedi ki elektron alabilen asit, elektron verebilen baz dedi arkadaşlar. Her üç tanımı da yan yana koyacak olursak bakın hidroklorik asit hepsinde de asit zaten. Hidroklorik asit hepsinde de asit özelliği gösteriyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu slaytta da size şunu anlatmak istiyorum. Şimdi başta anlatmıştım ya, kimyasal reaksiyonlar nasıl oluşur o konusunu anlatmıştım. Kimyasal reaksiyonlar nasıl oluşur? İşte öncelikle nükleofil, elektrofil elde etmek için şey homolitik olarak e, kovalent bağı homolitik olarak ya da heterolitik olarak koparmıştık arkadaşlar. İşte bir başka olay da arkadaşlar, yani kimyasal tepkimede bir başka motivasyon, teşvik de bu asit baz tepkimeler arkadaşlar. Yani asitler bazlarla tepkime veriyorlar. E, bunu da burada Lewis teorisiyle gösteriyoruz arkadaşlar bu slaytta. Yani asit baz, e, bir madde asitse bazsa bunlar da kendi kendilerine tepkime verebiliyorlar arkadaşlar. Yani hani bunları nükleofille, elektrofille açıkla, e, açıklamasak bile sadece asit baz teorisiyle bile açıklayabiliriz arkadaşlar. Bakın bor triflorürün arkadaşlar e, ortası e, şeyinde e, bor e, florlar negatif yüklü arkadaşlar. Florlar negatif yüklü. Borsa pozitif yüklü arkadaşlar. Bu pozitif yüklü e, bor arkadaşlar e, azotun eşlenmemiş elektronlarıyla e, kendini şey yapmak istiyor arkadaşlar. E, o elektronlarla bileşik yapmak istiyor ve e, bileşik oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu slaytta şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani o nükleofil, elektrofil, radikalden başka olarak da arkadaşlar asit baz özelliği de kimyasal maddelere e, reaksiyona girmeleri için bir teşvik edici, bir motivasyon unsuru olabiliyor arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.